Merhaba arkadaşlar, Fenoskop'a hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle Mayıs ayında yayınlanmış ikinci çalışma sorularını çözeceğiz. Kocaeli ilimiz 9 adet fen bilimleri sorusu yayınlamış. Şimdi birinci sorumuzdan başlayalım. Yasin, koyu renkli cisimler açık renkli cisimlere göre ışığı daha fazla soğurur bilgisini kullanarak bir güneş kulesi hazırlamaya karar veriyor. Hazırladığı kuleyi aşağıdaki gibi iki kitabın arasına alttan hava alabilecek şekilde yerleştirerek güneşin önüne koyuyor. Bir süre sonra pervanenin döndüğünü gözlemliyor. Şimdi arkadaşlar düzeneyi burada görüyorsunuz. Şimdi bu alttan gelen soğuk hava, bu silindir koyu renkli olduğu için güneşten ısınmış oluyor. Burada ısındığı için gelen soğuk hava ısındığı için yükseliyor. Yükselen havada bu pervanenin dönmesini sağlıyor arkadaşlar. Böyle bir sistem bu. Yasin'in hazırladığı güneş kulesi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Düşey yönlü hava hareketinin oluşumuna örnek olarak verilebilir. Evet arkadaşlar, burada havanın yükselmesi ya da alçalması, yani yukarı ya da aşağı inmesi düşey yönlü harekettir arkadaşlar. Sağa ya da sola gitmesi de yatay yönlü harekettir. Dolayısıyla burada düşey yönlü bir hareket olduğu için yani buradaki hava pervaneyi döndürebilmiştir. Bu doğru. Silindirin ışığı soğurması ile kulenin alt ve iç kısmında basınç farkı oluşur. Evet arkadaşlar, iç tarafı sıcak olduğu için basınç küçük, alt taraf soğuk olduğu için basınç büyük olacaktır. Bu yüzden de yüksek basınçtan alçak basınca doğru bir hava hareketi yukarıya doğru gözlenecektir arkadaşlar. Bu da doğru. Silindirin altında alçak basınç, üstünde ise yüksek basınç alanı oluşur demiş. Alt taraf soğuk olduğu için arkadaşlar, orası soğuk olduğu için yüksek basınç alanıdır. Yani buranın içerisi de, yani üst tarafta sıcak olduğu için alçak basınç alanıdır arkadaşlar. Bu yüzden de yüksek basınçtan alçak basınca doğru bir hareket gerçekleşir. Burada altında alçak basınç demiş. Yanlış söylemiş arkadaşlar. Altında yüksek basınç olacaktı. Bu yüzden cevap C şıkkıdır. D'ye bakalım. Silindirin altına giren soğuk hava ısınarak yükselir ve pervanenin dönmesini sağlar. Zaten en başta anlattığımız mantıkta D şıkkında bize ifade edilmiş. Böylece cevabımız C şıkkı oldu arkadaşlar. Evet, ikinci sorumuzda Kocaeli'de yaşayan Betül soğuk bir kış günü televizyondaki bir yarışma programını izlerken yarışmacıların bulunduğu ortamın deniz kenarında çok sıcak bir bölge olduğunu fark ediyor. Fen bilimleri öğretmenine bu durumun nasıl gerçekleştiğini soruyor. Öğretmen aşağıdaki görseli kullanarak açıklama yapıyor. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz dünyanın eksen eğikliğinin etkisiyle iki yarım kürede de aynı anda birbirinden farklı mevsimler yaşanıyor. Şimdi Betül öğretmenin de böyle bir açıklama yapmasını bekleyeceğiz. Öğretmeni Betül'e bu olayı açıklarken aşağıdaki ifadelerden hangisini kullanmalıdır demiş.
Dünyanın eksen eğikliği aynı zaman dilimlerinde farklı bölgelerde farklı mevsimlerin oluşumuna sebep olur. Evet arkadaşlar, birincisi bu. Yarışmanın yayınlandığı tarihte güneş ışınları kuzey yarımküreye daha büyük bir açıyla düşer demiş. Hayır arkadaşlar, daha büyük bir açıyla değil, tam tersi daha dar bir açıyla geliyor ki demek ki kuzey yarımküre soğuk, çünkü zaten Betül Kocaeli'de yaşadığına göre kuzey yarımkürededir. Kuzey yarımkürenin soğuk olduğunu bize söylemiş. Bu da ışık ışınlarının daha dar bir açıyla geldiğini bize gösterir. Dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesiyle günlük sıcaklık farkı oluşur. Bu durum dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesinden kaynaklanmıyor arkadaşlar. Güneşin etrafındaki dolanma hareketinden kaynaklanıyor gibi bir şey söyleyebilirdi. Bu yüzden cevabımız yalnız bir A şıkkı oldu ikinci sorumuzda. Evet, üçüncü sorumuz. Görselde çift yumurta ikizlerine ait bir görüntü görüyorsunuz arkadaşlar. Resim görüyorsunuz. Bu çift yumurta ikizlerinden İngiliz Lucy ve Maria, bu ikisi bir türlü kimseye kendilerinin ikiz olduklarını ispat edemiyorlarmış. Ancak doğum belgelerini gösteriyorlarmış. Hiç kimse inanmıyormuş arkadaşlar. Anneleri yarı Jamaikalıymış. Babaları da bir beyazmış. Şimdi ikiz kardeş olmalarına rağmen fenotiplerinde görülen bu farklılığa ifadelerinden hangileri neden olarak gösterilemez demiş. DNA'larında bulunan nükleotitlerin sayısının farklı olması. Bu gösterilebilir arkadaşlar. Çünkü nükleotitlerin sayısının ve sırasının farklı olması bu tarz karakteristik değişikliklere sebep olabilir. Genetik değişikliklere sebep olabilir. Bu yüzden bir gösterilebilir neden olarak. DNA sarmalında bulunan nükleotit çeşitlerinin aynı olması. Nükleotit çeşitleri zaten bütün DNA'larda aynı. Bütün canlıların DNA'larında aynı arkadaşlar. Çünkü zaten 4 çeşit nükleotitimiz var. O da adenin, guanin, sitozin ve timin. Bu aynı olması gösterilemez arkadaşlar. Bize gösterilemezi soruyordu. Yani bunu alacağız. 2 olacak şıklarda. Fenotiplerini belirleyen genlerin farklı sıra ve sayıda nükleotit içermesi. Yine ne demiştik arkadaşlar? Nükleotitlerin farklı sıra ve sayıda olması genlerin farklılaşmasına sebep olur. Genlerin farklılaşması da fenotiplerinde bu şekilde bir etkiye sebep olmuştur diyebiliriz. Bu da gösterilebilir. Sadece gösterilemeyen yalnız 2 B şıkkındaki gibi olacaktır arkadaşlar. Evet, dördüncü sorumuz koronavirüs ile mücadele. İşte Çin'in Wuhan kentinde 2019 yılının Aralık ayında baş gösteren ve hızla dünyanın her yerine yayılan yeni nesil koronavirüse karşı verilen mücadele tüm hızıyla sürüyor. Yüz binlerce insana bulaşan ve on binlerce insanın ölümüne neden olan Covid-19 virüsüne karşı aşı ve ilaç geliştirme çalışmaları devam ediyor. Virüsün mutasyon geçirme özelliği yapılan çalışmaları da çeşitlendiriyor demiş. Bu çalışmalardan birisi de antikor tedavisi olarak adlandırılıyor. Bu tedavi yönteminde virüs nedeniyle hasta olup iyileşen kişilerden alınan kan yoğun bakım hastalarına naklediliyor.
Böylece sağlığına kavuşan kişinin kanında bulunan ve virüse karşı bağışıklık kazanan hücreler hasta kişinin vücudundaki virüslerle savaşarak hastanın iyileşmesi için bir umut vaat ediyor demiş. Bu şekilde bir çalışmadan bahsetmiş. Bir internet sitesinde yer alan haber metnine göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz diye bize soruyor. A şıkkında antikor tedavisinde kullanılan hücreler farklı tür canlılarda aynı etkiyi göstermektedir demiş arkadaşlar. İşte buna ulaşamayız. Çünkü antikor tedavisinde kullanılan hücreler farklı tür canlılarda aynı etkiyi gösterdiğine dair bir örnek yok burada arkadaşlar. Çünkü insanlar birbirinden farklı tür değildir. Yine biz insanlar üzerinde bunu deniyoruz. Yani aynı canlılar üzerinde aynı etkiyi gösterdiğine bakıyoruz arkadaşlar. B'ye bakalım. Hani biz burada işte iyileşen bir insanın kanından alıp da bir hayvana nakletmiyoruz ya da iyileşen bir hayvanın kanından alıp da bir insana bu antikor tedavisini uygulamıyoruz arkadaşlar. Bir insanın kanından alıp bir insanın kanına nakledildiği için aynı tür canlılardaki aynı etkiyi gösterdiğini görüyoruz. Yani A şıkkı yanlış olacak burada. B'ye bakalım. Koronavirüsle mücadelede yapılan çalışmalar biyoteknoloji ile ilgilidir. İşte bu antikor tedavisi bir biyoteknolojik yöntemdir arkadaşlar. Bu da doğru. Bu doğru. Koronavirüsün genetik yapısında değişiklikler gerçekleşebilmektedir. Evet arkadaşlar, virüsün mutasyon geçirmesinden bahsediyor burada. Gördüğünüz gibi değişiklikler gösterebiliyormuş. Yani buna da ulaşabildik. Virüsten kaynaklanan hastalığın tedavisinde ilgili pek çok çalışma yapılmaktadır. Evet, burada zaten ne diyor? Virüsün mutasyon geçirmesi bu özelliğiyle çalışmaları da çeşitlendiriyormuş arkadaşlar. Buna da buradan ulaşabildik. Burada cevabımız 4. soruda A şıkkı oldu arkadaşlar. Evet, 5. sorumuz basınçla ilgili bir soru. İşte sıvılarda basınçla ilgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir düzenek hazırlanmış Pascal prensibi gibi. Arada sızdırmaz bir piston bulunuyor. Şekil 1'de bu piston buraya sabitlenmiş. Bu şekilde duruyorlar. Daha sonra piston serbest bırakıldığında gördüğünüz gibi L sıvısı burada K sıvısını bir miktar daha yükseltmiş. Şimdi bunun sebebi nedir diye soruyor arkadaşlar. Bu deneyden yola çıkarak ifadelerinden hangilerine ulaşılabilir diye soruyor. Şimdi öncüllere geçmeden önce şöyle bir açıklama yapalım arkadaşlar size. Şimdi burada bir referans noktası seçebilirsiniz arkadaşlar. En dibi bir referans noktası olarak seçebilirsiniz. Yani şu anda ilk durumdayken burada K ve L sıvıları bir basınca sebep oluyorlar. Buradaki piston sabitlenmiş olduğu için bu şekilde durabiliyorlar. Fakat piston serbest bırakıldığında bu sıvının bu tarafa doğru hareket etmesi burada L'nin basıncının K'nın basıncından ilk durumdayken daha fazla olduğunu gösterir arkadaşlar.
Şimdi sıvılarda basıncı biliyorsunuz. P eşittir H çarpı D'dir. Burada ikisinin yoğunlukları birbirinden farklı görüyorsunuz şekil 1'deki gibi. Ama yükseklikleri aynı. Yükseklikleri aynı olmasına rağmen piston serbest bırakıldığında eğer bu tarafa doğru bir hareket, yani K sıvısına doğru bir hareket gerçekleşiyorsa, K sıvısı yükseliyorsa o zaman burada L sıvısının yoğunluğunun daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Yani şuraya şöyle temizce yazarsak DL, yani L sıvısının yoğunluğu K sıvısının yoğunluğundan daha büyüktür deriz. İkinci durumda bu şekilde dengede kalmaları şunu gösterir arkadaşlar. İşte bunun yüksekliğine H1 diyelim. Bunun yüksekliğine de H2 diyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi H2 H1'den daha yüksek. Ama bu şekilde dengede kalmaları bunların dipteki basınçlarının birbirine eşit olduğunu gösterir. Yani ikinci durumda PK'nın basıncı PL'nin basıncına eşit olmak zorundadır ki denge olabilsin arkadaşlar. Şimdi bakalım bu deneyden yola çıkarak sıvılarda basınç sıvının cinsine bağlıdır. Evet arkadaşlar. Burada sıvılarda basınç sıvının cinsine bağlıdır'ı ne yapabiliriz anlayabiliriz. Çünkü sıvılarda basınç cinsine bağlıdır demek yoğunlukla ilişkilidir. Yoğunluk farklı. Bakın ilk durumda yükseklikler aynı olmasına rağmen yoğunluk farkından dolayı bu şekilde bir hareket olması yoğunluğun, yani sıvının cinsinin basınca etkisini bize gösterir. Birinci öncül doğru. K sıvısı L sıvısından daha yoğundur. Tam tersi arkadaşlar. L sıvısı K sıvısından daha yoğundur. Çünkü L sıvısı K'yı ne yapmış? Yükseltmiş. Ona doğru bir hareket gerçekleşmiş. Bu yanlış. Şekil 2'de bölmelerin tabanlarındaki sıvı basınçları eşittir. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir dengeleme varsa K ve L'nin basınçları şu anda birbirine eşit olmak zorundadır. Bu şekilde kalabilmeleri için. Bu da doğru. Cevabımız 1 ve 3 B şıkkı olacak arkadaşlar 5. soruda. Evet, 6. sorumuz. Bize bir bilgi vermiş. Hava basıncındaki değişimi ölçerek deniz seviyesinden ne kadar yüksekte olduğunuzu gösteren araçlara altimetre denir. İnsan vücudunda kan basıncı atmosfer basıncını dengeler. Fakat yükseklere çıkıldıkça basınç dengesi bozulur ve kılcal damar çatlamalarına bağlı olarak burun kanamaları yaşanabilir. Bu nedenle altimetre kullanımı dağcılar için önemlidir. Şimdi dağcılık sporuyla uğraşan Eylem, Görkem, Kerem'in bir tırmanış sırasında konumlarına ait altimetre değerleri aşağıda verilmiştir. Bakın arkadaşlar, Eylem 1500 metre civarlarında, Görkem 3000 metrelerde, Kerem 2500 metrelerde. Verilen bilgilere göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. A şıkkı, Görkem'in bulunduğu konumda açık hava basıncı en fazladır. Görkem en yukarıda arkadaşlar, en yüksekte. Açık hava basıncı yukarılara doğru çıktıkça azalır. Yerçekiminin etkisi de ortadan yavaş yavaş kalktığı için açık hava basıncı azalır olacaktı arkadaşlar. Görkem'in bulunduğu noktada açık hava basıncı en küçüktür. Dolayısıyla A şıkkı yanlış. B şıkkına bakalım. Açık hava basıncı düştükçe altimetrenin ibresi saat yönünde ilerler demiş arkadaşlar. Evet, çünkü bakın ne kadar yükseğe çıkarsanız bu saat yönünde ilerliyor. Saat yönünde ilerlemesi demek aynı zamanda yukarılara çıkmak demek olduğundan yukarılara doğru çıktıkça da basıncın azaldığını da aynı zamanda bize göstermiş oluyor. Basınç düştükçe altimetrenin ibresi saat yönünde hareket edecektir arkadaşlar. Burada cevabımız B şıkkı oldu. C'ye bakalım. Eylemin burnunda kanama ihtimali diğer dağcılara göre daha fazladır demiş. Eylem en aşağıda arkadaşlar seviye olarak. Burada en tehlikede olan Görkem, çünkü en yüksekte olduğu için. Yani bu da yanlış. Kerem'in bulunduğu konumda daha yükseğe çıkarsa, Kerem bulunduğu konumdan daha yükseğe çıkarsa Eylem ile aynı seviyeye gelebilir demiş. Eylem zaten 1500'de, Kerem zaten ondan daha yukarıda. Kerem daha da yukarı çıkarsa aradaki fark artar arkadaşlar. Aynı seviyeye gelemezler. Bu da yanlış. 6. soruda cevabımız B şıkkı oldu arkadaşlar. 7. sorumuz. Kimyasal değişimler kimyasal tepkimeler ile ifade edilir. Bu değişimleri ifade eden denkleme kimyasal tepkime denklemi adı verilir. Kimyasal tepkimeler kimyasal tepkime oku ile gösterilir demiş arkadaşlar. Aşağıda evlerimizde doğal gaz olarak kullandığımız metanın yanma tepkimesi verilmiştir. Evet arkadaşlar, burada metan gazı var. Metan gazının oksijenle tepkimesiyle sonucunda karbondioksit ve su açığa çıkar. Buna göre tepkime ile ilgili hangisi yanlıştır demiş. Tepkimede toplam kütle korunmuştur. Zaten kimyasal tepkimelerde toplam kütle korunmak zorundadır. A şıkkı doğru arkadaşlar. B'ye bakalım. Hem bağ kırılımı hem de bağ oluşumu gerçekleşmiştir. Evet, burada gördüğünüz gibi metan gazında karbondioksit, karbon ve hidrojenler arasındaki bağlar kırılmış. Burada da oksijenler arasındaki bağlar kırılmış. Daha sonra buradaki oksijenler karbonla bağ yapmış. Buradaki hidrojenler de oksijenlerle bağ yapmışlar arkadaşlar. Yeni bağlar oluşmuş. Buna da doğru diyoruz. C şıkkı atomların yapıları değişmiş ve yeni maddeler oluşmuştur. Yanlış arkadaşlar. Çünkü atomların yapıları, burada atom yok. Atomların yapıları değişmemiştir. Burada moleküllerin yapıları değişmiştir. Yani burada bileşiklerin yapıları değişmiştir. Atomların yapıları değişmemiştir arkadaşlar. Burada karbonun yapısı değişmemiştir. Karbon yine karbondur. Yani burada cevabımız C şıkkı oldu. Tepkimeye giren atomların ve sayıları ve cinsleri değişmemiştir. Zaten değişmemek zorunda. Atom sayısı ve cinsi korunur arkadaşlar. Bunu şuradan da anlayabilirsiniz. Burada bir tane karbon var. Burada da bir tane karbon var. Burada 4 tane oksijen var gördüğünüz gibi. Burada da 4 tane oksijen var toplam. Burada 4 tane hidrojen var. Burada da yine 4 tane hidrojen var. Yani atomların sayısı ve cinsi korunmuştur arkadaşlar. Burada cevabımız 7. soruda C şıkkı oldu.
8. sorumuz. Burada antiha böceğinin resmi verilmiş. Bu antiha böceği Güney Afrika'da yaşayan bir açgözlü karınca katiliymiş arkadaşlar bunlar. Özelleşmiş beslenme düzenekleri onlara karıncanın karnında doğal olarak üretilen formik asidi yoğunlaştırma olanağı sağlar. Antiha böceği tehdit edildiğinde çömelir. Karnının arka kısmına kadar yukarı çeker. Karnının arka kısmını yukarı çeker ve asit sıvısını saldırganın gözlerine püskürtür. Laboratuvarda antiha böceği ile çalışma yapan bir araştırmacı bu böceğin vücut sıvısına maruz kalıyor. Yani bu asidik bir sıvı salgılıyormuş arkadaşlar. Bu araştırmacının da eline ne gelmiş? İşte bu asit sıvısı gelmiş. Buna göre araştırmacının sıvı teması olan bölgeye aşağıdakilerden hangisini yapması en uygun olur demiş. Yoğurt sürmeli demiş arkadaşlar. Yoğurt asidiktir. Asit bir maddenin etkisini gidermek için onun pH'ının yükseltmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani onu nötre yaklaştırmamız gerekiyor. Nötre yaklaştırmamız için de bazik bir maddeyle pansuman yapılmalı. Ama biliyorsunuz bütün insanlar refleks olarak ellerine bir asit ya da baz hiç fark etmez herhangi bir şey değdiğinde ya da tahriş ettiğinde hemen ellerini suya tutarlar. Burada da araştırmacının yapacağı en doğru şey zaten direkt elini yıkayıp bir an önce o asitten elini arındırmaya çalışması. Aynı zamanda zaten su nötre yakın bir pH'te olduğu için burada asit sıvısının pH'ını yükseltecek ve onu nötre yaklaştıracak. Böylece onun etkisini azaltacaktır. Yani burada cevabımız B şıkkı olacak. Zaten diğer C ve D şıkkında sirke ve limon yine asidik maddeler. Yani buradaki asidin etkisini daha da arttırabilirler. Bu yüzden yapmaması gereken hareketler arkadaşlar. 8. soruda cevabımız B şıkkı olur. 9. ve son sorumuz arkadaşlar. Şimdi periyodik sistemde elementler artan atom numaralarına göre dizilirler ve oluşan düşey sıralara grup, yatay sıralara ise periyot adı verilir. Burada KLMN elementlerinin özellikleri verilmiş. Bunların yeri aşağıdakilerden hangisindeki gibi olabilir diye bize soruyor arkadaşlar. Bakalım. K ve L aynı grupta yer alır ancak son katmanlarındaki elektron sayıları farklıdır. Arkadaşlar bu duruma uyan tek bir şey var. O da helyum var biliyorsunuz. Helyum son yörüngesinde 2 tane olmasına rağmen 2A grubunda değil, soy gaz olduğu için 8A grubuna alınmış bir elementtir. Yani bu K ya da L'den birisi helyumu ifade ediyor ve diğeri de yine soy gazlardan birisi olduğu için 8A grubunda bulunmak zorundadır arkadaşlar bunlar. Yani başka türlü bunu sağlayacak hiçbirisi yok. Bu yüzden B ve C şıkkını buradan direkt eleyebiliriz. Yani birinci öncülden bunu eledik. M ve L aynı periyotta bulunur demiş. Bakıyoruz M ve L aynı periyotta. D'ye bakıyoruz. M ve L aynı periyotta. Buradan ikisi hala duruyor arkadaşlar. Eleyemedik.
K'nın atom numarası L'nin ve M'nin atom numaralarından büyüktür. K'nın atom numarasına bakıyoruz arkadaşlar. M ve L'den büyük. K'nın atom numarasına bakıyoruz. M ve L'den büyük. Yine bir şey yapamadık. İki şıkta kaldık arkadaşlar. N oda koşullarında tamamı katı halde bulunan element sınıfında yer alır ve 3. periyotta bulunur. Arkadaşlar burada şöyle bir durum var. Burada cevabımız yarı metal. Onu söyleyelim. Neden? Çünkü yarı metallerin tamamı katı haldedir arkadaşlar. Eğer burada burada neyi seçerseniz bakın bu alüminyumdur. Ametallerin yani metallerin tamamı oda sıcaklığında katı halde değildir. Çünkü metallerden civa var biliyorsunuz. Civa oda sıcaklığında sıvı halde bulunan bir metaldir. Bu yüzden biz hep şöyle deriz. Civa hariç diye bir başlangıç yaparız ve sonra deriz ki oda sıcaklığında katı halde bulunan elementlere metal denir deriz. Ama yarı metallerin tamamı oda sıcaklığında katı haldedir. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olacaktır arkadaşlar. Burada N ile gösterilen, N ile ifade edilen alüminyum değil, silisyumdur. Bu yüzden de cevabımız D şıkkı olmuştur. Evet arkadaşlar, böylece sorularımızın sonuna geldik. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.